Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha birlikteyiz. Bugün temettü ile ilgili konuları ele alacağız. Ee, geçtiğimiz hafta halka arzlarla ilgili videolar çektik. Bayağı da popüler oldu. Şimdi Nisan ayında temettü verecek e, hisselerle ilgili üç seri şeklinde bir video olacak. Bu birinci video. Temettü hakkında bilgi bilgisi olmayan arkadaşlar için biraz temettü nedir ondan bahsedelim. Temettü firmaların e, net karını dağıtmasıdır. Yani biz e, bir hisseyi aldığımızda o hissenin ortağı oluyoruz ve bir yıl boyunca eğer hisse kar yapmış ve yönetim kurulu da bu karı hissedarlara paylaştırmak için karar almışsa e, his, hisse temettü dağıtır arkadaşlar. Yani karını hisse sahiplerine dağıtır. Bunun yüzde bir stopaj e, vergisi vardır. Devlet alır. Onun dışında yüzde yirminin altında olmamak koşuluyla eğer temettü dağıtım, kar dağıtım kararı alındıysa yüzde yirminin altında olmama koşuluyla hissedarlara kar dağıtılır. Temettü veren şirketler genelde tercih edilir ve e, uzun soluklu, uzun yat, dönem yatırımcıları temettü veren hisselere güvenir. E, bu bunda da haklıdırlar çünkü temettü veren e, hisseler hem e, yatırımcısına güven verir hem de iyi yönetildiğini gösterir. Çünkü kar eden, karını da yatırımcılarıyla paylaşan e, firmalar e, yatırımcıya güven verir. Şimdi burada üç video şeklinde çekeceğiz. Bu birinci video Nisan ayının ilk on gününde hangi hisseler temettü verecek? Bu bilgileri sizin için araştırdım ve paylaşacağım. Evet arkadaşlar, burada Nisan ayının ilk on beş günü için olan temettü verecek olan firmalarımız gözükmekte. Birinci ve ikinci günü kaçırdık. Ayın beşi ve beşinden sonrası için bir inceleme yapacağım sizin için. SAHOL, Garanti, Jan T S, Polho, Aygaz, Yonga, Enerjisa, Turs, Tursak, Alka, Deva, Aksa. Bunlar N K I, Alkım temettü verecek. Sağ tarafta da temettü verim brüt oranları yazmakta arkadaşlar. Ee, önümüzdeki on günde en yüksek temettü verecek olan firmalar Enerjisa, Enerjisa, Tursak, Türkiye Sigorta, de en yakında ise yüksek oranda verecek olan SAHOL, Hacı Ömer Sabancı Holding, bu yüzde dört oranında temettü dağıtacak. Biraz daha şöyle e, tarihleri takip etmek isteyen arkadaşlar bu ekranın resmini çekebilir. beş Nisan'da Garanti SAHOL, altı Nisan'da Jan T S, e, yine Polho, yedi Nisan'da Aygaz. Burada sağ tarafta oranlar da verilmekte arkadaşlar. Bir üstteki oranlar brüttü. Buradaki oranlar net. E, ENJSA ve Tursak'a Tursak güzel e, oranda temettü veriyor. Bunları takip etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, e, firmalarımızı gösterdik. Öne çıkan e, firmalar ENJSA, TURSG, SAHOL. Bunların yüzde beşin üzerinde e, temettüleri var. Sahol'un yüzde dört ama güzel oran. Şimdi temettüler hakkında biraz bilgi vereyim. Ee, yine bilgisi olmayanlar için. Arkadaşlar temettü hak kazanmak için temettü tarihinden bir gün önce hisseyi alabilir, e, alırsınız ve e, hak kazanmış olursunuz. E, bu hakkı kazandıktan sonra da temettü tarihinden iki iş günü sonra hesabınıza kar payı yatar. Fakat e, şunu düşünmeyin. Ya ben bir gün önce alırım, e, temettü tarihinden bir gün sonra da satarım, kar elde ederim. Arkadaşlar tahtacılar da bu oyunu kuranlar da bu yollardan defalarca gidip geldiler. Bu yüzden e, bu şekilde kar edemezsiniz. Çünkü temettü dağıtıldıktan e, sonraki iş gününde e, hissenin fiyatı temettü oranı kadar düşmekte. Bu tabi sizi de korkutmasın. E, sadece e, bu tarz fırsatçılık yapılmaması için alınmış bir önlem. E, şirket yine e, normal fiyatına zamanla tekrar yükselmekte alıcıların talebiyle birlikte. Yani bu konuda da tahtacı e, önlemini almış durumda. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, video çekmeye devam edeceğiz. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın.